Hemşire Hülya Çoban.
Saygıdeğer konuklar, ben bu okulun öğrencisi oluyorum. Arkadaşlar, bir okul birincisi olduğum halde bu törene katılmama müsaade edilmedi. Bırakın. Bırak şunu.
Kes sesini, konuşmaya hakkın yok.
Serpil, Serpil lütfen. Hayır, Serpil bize yakışmıyor.
Söz vermiştim.
Serpil bize yakışmıyor.
Diploma törenine şeyini başörtülü kimse çıkmadı. Bitirdiler mi bunlar okulu?
Hiç gerek yok böyle ama şimdi onlara fırsat verdim. Okul içeri, okul içeri.
Veriyorum. Ve soruşturma açılacak aslında. Gözünü açacak ve demedi. Alın. Arkadaşlar hiçbir zaman yemin etmeyeceksiniz.
Sevgili konuklar,
Yeminlerini de tutmazlar. Her şey.
Kafeteryamızda hazırlamış olduğumuz açık büfemize davet ediyorum.
Ve bunu Kadriye Hanım, burada bir emir veriyorum. Bunlara hiçbir zaman yemin yaptırılmayacak. Bu üçüne.
Ben e, Sivas Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu birincisiyim ve bu mezuniyet törenine katılmak YÖK kanunlarına göre benim de hakkım. Fakat şimdiye kadar başörtümüz nedeniyle her zaman bize engel konuldu. Bu engellere rağmen biz başörtümüzle öğrenimimizi tamamladık. Buna rağmen sonuçta bu yemin törenine katılmamamız için çeşitli entrikalar düzenlendi. Biz yine de bu törene katılmanın bizim hakkımız olması nedeniyle burada bulunuyoruz. Bu amaçla bulunuyoruz. Kesinlikle başka bir amacımız yok. Sadece yeminimizi etmek istiyoruz. Başımız kapalı bir şekilde. Çünkü biz böyle öğrenim gördük. Böyle de mezun olmak istiyoruz. Kesinlikle YÖK kanunlarında böyle bir şey yok. Öğrenci istediği kıyafetle gelebilir diye yasa var. Ve bu yasaya da dayanaraktan biz de yeminimizi etmek istiyoruz.